Merhaba arkadaşlar, ben Atilla Güler. Denizli'nin Bozkurt ilçesinde 1998 yılından günümüze kadar gelen süreçte Fen İşleri Müdürü olarak görev yaptım. Bugüne kadar 5 belediye başkanı gördüm. Değişik partilerden çeşitli belediye başkanlarıyla çalıştım. Ve bütün çalışmalarımdan dolayı teşekkür ve takdir belgelerini alaraktan görevimizi bir şekilde ifa ettik. Bilirsiniz son yapılan yerel seçimlerden sonra Bozkurt Belediyesi CHP'li bir belediye başkanı Birsen Çelik'in yönetiminde görevi devralmıştır. Bu süreçte Sayın Belediye Başkanı Birsen Çelik'le yaşadığımız kişisel husumetten dolayı Birsen Çelik bizleri mağdur edebilmek için hiyerarşik yetkilerini kötüye kullanaraktan elektriği, suyu, televizyonu, interneti ve hiçbir çalışma şartlarına uygun olmayan bir yere sürgün etmiş ve 2 yıldır orada görev yapmamızı bizden talep etmiştir. Bunlara bile boyun eğmeyerekten gidip görev yerimizde devletimize karşı sorumluluğumuzu yerine getirmeye, en iyi şekilde görevimizi ifa etmeye çalıştık. Bu süreçte malumunuz bir 15 Temmuz muhabbeti ortaya çıkınca kanun hükmündeki kararnameler ile kendisine yetki verilen Sayın Birsen Çelik bu yetkisini tekrardan kötüye kullanaraktan şahsımızı valilik makamına bu FETÖ'cüdür diye bildirmek suretiyle hakkımızda bazı işlemlerin yapılmasına sebebiyet vermiştir. Bu yapılan işlemlerin gerekçesini ve bu işlemleri kimin yaptığını dönemin Sayın Kaymakamı İsmail Bey tarafından öğrenmiş bulunmaktayız. Bu sebeple valilik makamı gerekli araştırma, inceleme ve detaylara bakmadan söz konusu şahsımı <clears throat> bir gün içerisinde açığa almış, ben bu açığa alındığımı gazetelerden öğrenmiş bulunmaktayım. Bu süreçte valilik artık ne yaptıysa, nasıl bir araştırma yaptıysa gerekli yazışmalarını yapmış, süreci tamamlamış ve İçişleri Bakanlığı tarafından yine hiçbir ilgim ve alakam olmadığı halde ihraç edilmiş durumdayım. Bu ihraçla ilgili söylenecek, yapılacak fazlaca bir şey olduğunu düşünmüyorum. Herkes 150 bin kişinin başına gelen ve bunun içerisinde birçok mağdur olan insanlar ve <clears throat> mağdur edilen insanlar hep beraber bir şekilde hayatımızı idame ettirmeye devam ediyoruz. Zannediyorlar ki bizleri mağdur ettiklerini, küçük düşürdüklerini, terörist ilan ettiklerini, öyle veya böyle bir şekilde vatana ihanet ettiklerimizi tüm dünyaya duyurmaya çalışıyorlar. Ama gerçek hiçbir şekilde böyle değildir. Biz hiçbir zaman devlete ve millete, vatana ihanet edecek kadar annemizden, kötü bir süt emmedik. Bu sebepledir ki hukuki mücadelemizi her ne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde olmasa da sürdürmeye devam etmekteyiz. Başımdan geçen bazı olayları sizlerle paylaşmak istedim. Nedir? Bana gelen bir yazıda benim FETÖ'cü olmamın sebebinin avukatlarımın olması, Adalet Bakanlığı'ndaki dosyaları etkilemem, hakim ve savcılarla birlikte hareket ederek dosya ve mahkeme kararlarını etkilemem gerekçe gösterilmiştir. Destur ya. Böyle bir şey dünyanın neresinde görülebilir? Gerekli yazışmalarımızı yaptık, Adalet Bakanlığı'na sorduk. Adalet Bakanlığı'ndan gelen cevap aynı şu şekildeydi. Ya kardeşim sen kimsin Adalet Bakanlığı'ndaki dosyaları etkileyecek diye. Savcılığa kendim hakkında suç duyurusunda bulundum. Devlet büyüklerimiz dedim, bizleri terörist ilan ettiler. Gelin bizler hakkında işlem yapın. Buyurun hodri meydan dedik. Halen savcılıktan bize gelen ifadeye çağıran ve ciddiye alan hiç kimse bulunmamaktadır. Aynı şekilde emniyetle gerekli yazışmalarımı yaptım ve dedim ki gelin beni alın. Bunlar bizi FETÖ'cü ilan ettiler. Madem devlet büyüklerimizin bildiği, bizim bilmediğimiz bir şeyler vardır. Bizim hakkımızda gereğini yapın dememize rağmen oradan gelen yazı senin keyfine göre biz hareket edemeyiz. Aynı şekilde idare mahkemesine başvurduk. <laughs> İdare mahkemesi zaten keşmekeş gibi ne yaptığını bilmez bir şekilde incelenmeksizin red talepleri vererek olayları kapatmaya çalışmışlardır. Ama durumun ciddiyeti ve boyutu bundan ibaret değildir. Hiç kimse vatanını satacak kadar, ihanet edecek kadar aciz olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hiçbir insan araştırılmadan, ben de dahil, bir şeyleri kılıfına uyduraraktan bu FETÖ'cü, o KETO'cu muhabbeti yaparak bir şekilde devletten atılmakta ve insanlar mağdur edilmektedir. Evet, biz mağdur sıfatıyla söyleniyorsa biz mağduruz. Nasıl mağduruz? Biz aç kalmadık. Biz açlık mağduru değiliz. Biz birilerinin bizden aldığı iftiranın, hıncın mağduruyuz. Bir insanın terörist olması iki kişi, iki dudağın arasında olmamalı diye düşünüyorum. Nedir? 16 tane kriter belirlemişsiniz. Şahsım hangi kritere uyuyor? Buyurun. Koyun ortaya. Koyun ki insanlar görsün. Savcılarla işbirliği yaptığım, hakimlerle işbirliği yaptığım söyleniyor. Bütün davalarımda söz konusu işbirliği yaptığım savcılar benim hakkımda müşteki pozisyonuna kendini sokaraktan kendi iddianamelerini kendileri hazırlamışlar ve bana ceza vermişler.
Biz bunları bu 15 Temmuz'dan önce 58 tane HSK'ya yazdığımız dilekçede, Adalet Bakanlığı'na yazdığımız dilekçelerde, İçişleri Bakanlığı'na yazdığımız dilekçelerde, Cumhurbaşkanlığı'na yazdığımız dilekçelerde hepsini anlattık. Bunların hepsini söyledik. Dedik ki bir oluşum var, bir oluşum içerisinde insanlar var. Bu insanlar dosyaları kişiselleştiriyor. Bu insanlar bir yerlere bir şeyler gönderiyor, bir şeylerin mücadelesini veriyorlar diye. Bize ne dediler biliyor musunuz arkadaşlar? 58 tane dilekçemizin akabinde bize gelen cevap şuydu. Sen haksızsın, sen suçlusun, böyle bir şey olamaz. Oldu. Oldu, biz yine mağdur edildik. Ve şuna inanıyorum ki 200 tane kişinin yapmış olduğu soytarılığı 150 bin kişiye mal etmek büyük bir başarıdır. Büyük bir uğraştır. Bunu herkes yapamaz, herkes başaramaz. Bu bir başarıdır kardeşim. Bunun başka hiçbir yolu yordamı yoktur. Valilik makamı, Denizli Valiliği. Diyoruz ki suçumuz nedir? Bizim suçumuzu öğrenmek en doğal hakkımız. Bizim suçumuzu bize söylemek zorundasınız. Dün başımdan geçen bir olayı söyleyeyim. İdare mahkemesine gittik. Biz ihraç olmuşuz. İdare mahkemesi görevi dönmeyle ilgili davayı duruşmalı olarak görüyor. Bu dünyanın neresinde görülmüştür ya? Siz kimi kandırıyorsunuz kardeşim ya? Bu nedir ya? Böyle bir hukuk olabilir mi ya? İhraç olmuş adamın görevi iade davasını görüyor daha idare mahkemesi. Ve bana sordular. Uzun lafın kısası dediler ki kardeşim son sözün nedir? Rezalet diye bağırdım. Ve karşımdaki hakimin suratına, mimiklerine baktığımda hakimin suratında şu okunuyordu. Rezaletin daha ötesi dercesine bana bakıyordu. Bu kadar ucuz mu ya? Bu kadar kolay mı ya? İnsanları terörist. Sen terörist oldun, sen FETÖ'cüsün, sen KETÖ'cüsün. Evet kardeşim, buyurun. Ben FETÖ'nün anasına avradına buradan küfrediyorum. Hadi siz deyin. Edebiliyor musunuz? Çünkü siz ben kadar temiz değilsiniz kardeşim. Siz bizler kadar temiz değilsiniz. Onun için edemezsiniz. Neden edemezsiniz? Çünkü sen küfredersen oradan Ahmet çıkar. Ahmet küfrederse oradan Mehmet çıkar. Mehmet küfrederse oradan Ali çıkar. Onun için hiç kimseye bu şekilde hareket edilmesi ve bu şekilde işlemler yapılması benim şahsıma göre uygun değil kardeşim. Herkes kozlarını başka türlü paylaşsın. İnsanları terörist etmekle hiç kimse hiçbir şey kazanamaz. Hele bu devlet hiçbir şey kazanamaz. 150 bin tane kişiden bahsediyoruz kardeşim. 150 bin kişi. Ya o zaman FETÖ'cü olmayanları ayırsaydınız. Daha işiniz daha basitti ya. Bu 150 bin kişi ne yapmış kardeşim? Ne yapmışız ya? Bana yaptığım şeyi söyleyin ya. İşlem yapmaya geldi mi cayır cayır valiliğin, bakanlığın çaycıları bile insanlar hakkında işlem yapmaya kalkıyor. Onlar bile söz sahibi oluyor. Ama görev iadeye geldi mi benim suçum nedir kardeşim bana onu söyleyin dendi mi hiç kimse yaptığı işlemin bile arkasında duramıyor.
Onu da söyleyeyim. İçişleri Bakanlığı'na yazdım bir merden. Dedim ki kardeşim benim suçum nedir? Biz niye ihraç olduk? Ve ben kamu görevi istemiyorum kardeşim. Ben 21 sene devlete hizmet eden bir adam eğer bir saat içinde devlet bunu terörist ilan edebiliyorsa ben bu devlete hizmet etmem kardeşim. Etmem. Bu kadar basittir. Etmem. Ve söyleyeyim başıma gelen bir olayı da. İçişleri Bakanlığı'na yazdık. İçişleri Bakanlığı'na dedik ki suçumuz nedir? Bunu bizim mazlum olarak öğrenmek en doğal hakkımız. Bunu öğrenmeme gibi biri madem söyle, ihraç eden sensin. İhraç neyse, niye ihraç ettiysen kardeşim sen şu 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 benim belirlediğim kriterlere girdin. Ne? Biz ByLock mu kullandık? Bizim Bank Asya'da hesabımız mı var? Biz çocuğumuzu Server Gazi'de mi okuttuk? O gece gidip tankları biz mi kullandık? O gece uçakları biz kullanıp biz mi bombaladık ortalığı? Benim 16 Temmuz'da Akyaka'da kardeşim tatil rezervasyonum vardı. Bu yüzden dolayı benim 1,5 milyar lira param bile çöpe gitti. Bu kadar mı ya? Millet yapıyor. Peki bu kalkışma başarılı olsaydı yine Atilla Güler mağdur olacaktı. Bu sefer de diyeceklerdi ki bu hükümetin adamı. Bu FETÖ'cü değil. Her şekilde mağdur edilecek. Hiç kimse lamıcımı yok kardeşim. Söylüyoruz, gelin bunları konuşalım. Gelin bunları yazın. Denizli basında söylüyoruz. Denizli basını kardeşim yok onu çocuğu araba çarpmış. Yok araba takla atmış. Yok kardeşim biri arabada sıkışmış. Bu. Basına söylüyoruz, gelin kardeşim yazın, herkes öğrensin bu işin nasıl sulandırıldığını, bu işin altında kin, nefret duygularıyla insanları nasıl mağdur edildiğini gelin yazın diyoruz. Hiç kimse yazamıyor. Çünkü herkes korkuyor. Ben korkmuyorum kardeşim. Kimseden korkmuyorum. İsterseniz gelin atın, ömür boyu müebbet verin. Yok kardeşim, bizim FETÖ'yle KETÖ'yle bağlantımız yok. Ve diyorum üstüne basarak da kamu görevini de istemiyorum kardeşim. Bu kadar net. Ha, yerim belli, yurdum belli. Ve savcılığa yazdım, Denizli Cumhuriyet Savcılığa dedim ki kardeşim ben devlet FETÖ'cü olarak beni ilan etti. Ya benim bir suçum var. Alın kardeşim beni dedim ya, dilekçem var ya. İyi de savcılık sen niye almıyorsun ya? Ya al kardeşim beni, al al. Neyse al. Benim bayloğum mu var, yazışmam mı var, bankasyam mı var? Neyim varsa al kardeşim, al. Hatta kafana göre alabilmek için 4 tane daha kriter ekle ya. 16 kriterin üstüne 4 de ben hak vereyim sana, 4 tane daha ekle. Yok kardeşim bizim işimiz. Yok. Böyle bir dünya yok. Ha biz bunları insanların sesini duyurmak için yapıyoruz. Ben kendimi hiçbir şey beklemiyorum kardeşim. Sen kamu görevine döneceksin Atilla deseler bile elimin arkasıyla iterim. Dönmeyeceğim kardeşim. Ben beni terörist eden devlete görev yapmam kardeşim. Ha bizim suçumuz neydi? Biz niye FETÖ'cü olduk? Evet. Yetimin malını yedirmedik kardeşim. Yetimin malına el uzatan, devletin malına el uzatanların elini kolunu kırdık, bir yerlerine soktuk.
Devlete dil uzatanlara, vatana dil uzatanların dilini kestik, dil çorbası yaptık. Bu muydu yani suçumuz? Dedik ya, çalmayın kardeş, yapmayın kardeş, yazıktır kardeş, günahtır, bu mu? Evet. Bu yüzden dolayı biz FETÖ'cü olduysak kardeşim bu bize takılmış bir madalyadır. Evet, bu madalyamızı da ömür boyu boynumuzda taşıyacağız. Bu kadar basittir ya. Nerede? Nerede kardeşim? Denizli'nin siyasi iktidarı nerede? O muhalefet partisi. Neredesiniz kardeşim? İşte şunlar mağdur oldu. Ya seni mağdur eden kendi belediye başkanın ya. Yalan söyleyen, iftira atan senin kendi belediye başkanın ya. Böyle bir muhalefet olmaz. Kendi çıkarları uğruna, kendi menfaatleri uğruna kimse kimsenin hayatını mahvedemez. Yani bu suçtur. Evet, kalkmasın zaten o hal. O hal kalkarsa zaten her şey birbirine girer. Çünkü ne olur biliyor musunuz? Masum insanların gerçekten suçsuz oldukları ortaya çıkar. Ben olsam Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir zaman o hali kaldırmam. Kaldıramazsınız zaten. Kaldıramazsınız kardeş. Bu kadar basit. Ben belgeyle konuşurum. Benim elimde mahkeme kararlarım var. Benim elimde bakanlıkla yaptığım yazışmalar var. Benim elimde savcılıklara yalvarmış olduğum dilekçeler var. Benim elimde mağdur edildiğime dair birçok belge var. Kim dinliyor beni? BİMER'den yazıyorlar, hava civa. CİMER'e yazıyoruz, cevap bile gelmiyor. Valiliğe yazıyoruz, daireyi alan yok. Kuruma yazıyoruz, bilmem ne yapan yok. Savcılığa gidiyoruz, sallayan yok. Bu nedir ya? Nereye gideceğim kardeşim ben? Ne? Nereye gideceğim? Söyleyin. Bitti mi yani? O Türkiye Cumhuriyeti'nde her şey bitti mi? Yok mu kardeşim hiç benim muhatap olabileceğim bu Türkiye Cumhuriyeti'nde bir resmi kurum, bir makam yok mu? Bunu soruyorum ya. Bir resmi makam beni çağıracak, diyecek ki Atilla Güler, sen bunu, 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 bunu yapmışsın. Biz de seni bundan dolayı ihraç ettik ve sen bundan dolayı adli süreç hakkında başlayacak ve sen bunun bedelini ödeyeceksin. Bitti. Biz bir şey istemiyoruz ya. Ben suçumu öğrenmek için neymiş efendim? Kanun hükmünde kararnameyle kurul oluşturulmuş. 6 tane ya idare mahkeme başkanı, idare mahkemesi benim davamı göremiyor. Ya kurul nereden bilecek ya? Ne kurulu ya? Kurul ne? Ne anlatacağım ben kurula? Dinleyecekler mi? Dinlemeyecekler kardeşim. Artık insanların bunları bilmesinin zamanı geldi. Artık bunları insanların öğrenmesinin zamanı geldi. Ben mağdur değilim. Hiç kimse kusura bakmasın. Esas mağdur bu işlemleri yapanlardır. Nasıl mağdurdur? Vicdanen mağdurlardır. Belki gerçekte hala mevki makam sahipleridir ama vicdanları bir gün onlara bunun hesabını soracaklar. Sormayacaklar mı? Soracaklar. Eğer yukarıda Allah varsa bir gün o da bunun bedelini bunlara soracak.
Mağdurmuş. Ne mağduru ya? Kim mağdur kardeşim? Ben bir topan ekmeği her yerde bulurum. Ne yani, biz anamızdan devlet memuru olarak mı doğduk? Gelin. Defalarca söyledik. Gelin bizim iş yerimize bakın. Bizim çalıştığımız koşullara bakın. Hayvan bağlasan durmaz diye söyledik. Kim ciddiye aldı? Hiç kimse. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü silahlar eşit değil kardeşim. Bir belediye başkanının söylediği kaleme geliyor ama bir devlete 21 sene müdürlük yapmış bir adamın söylediği galeye gelmiyor. Bu da Türkiye'nin gerçekleri. Fazla uzatmaya gerek yok. Onun içindir ki son söz olarak şunu söylemeye çalışıyorum ve bir anımı daha anlatıp kapatıyorum. Geçen gün diş hastanesine gittim. Diş hastanesinde dediler ki şu formu doldurmanız gerekiyor. Aldım formu, baktım. Formda diyordu ki mesleğiniz nedir diye yazıyordu. Mesleğiniz nedir diye baktım, düşündüm, bir iki dakika düşündüm ne yazayım diye. Ve aklıma geldi ya benim mesleğim ne, ben şu anda ne yapıyorum? Ha bana dediler ki FETÖ'cüsün, ben de FETÖ'cülük yazdım. Mesleğim bu dedim. Aldı, baktılar ve dediler ki ya bu nasıl bir meslek? Öyle. Güldüler. Niye gülüyorsunuz dedim. Bir dedim toplumun dedim bu şekilde hep birlikte söylenen şey bir meslek olmuştur artık. E bana dediler ki komikçi maaşın kaç para? E biz maaş almıyoruz abiciğim. Hiç kimse kusura bakmasın, bizim maaşımız falan da yok bu konuyla ilgili. Ve çıkardım o gülenlere kanun hükmünde kararname işte kardeşim bak buyurun bu. Ve ne oldu biliyor musunuz? O kadar insan toplandılar ve hepsi kahkahalar halinde güldüler. Bana gülmediler. Ben üzerime alınmadım. Gülünenler başkasıydı. Ben değilim. Ne oldu? Bunun sayesinde dişim çok güzel yapıldı. Çok güzel uğraştılar. Kanal tedavilerimi çok güzel yaptılar. Dolguları çok güzel yaptılar. Harikaydı, mükemmeldi. Ne var ya? Burada sözlerime son veriyorum. Kardeşim Allah hepinize kolaylık versin. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bu süreç çok zor bir süreç. Şükür bizim bir şekilde hayatımızı idame ettiriyoruz. Bizim için herhangi bir sıkıntı oluşmadı. Biz böyle hayırlısıdır diyoruz. Biz işimize gücümüze bakıyoruz. Ve bundan sonra her zaman dediğim gibi, başından beri söylediğim gibi, bizim kamu göreviyle dönme gibi bundan sonra kamuyla hiçbir işimiz olamaz ve olmaz da. Ama diğer hakikaten bu öğretmen arkadaşlarımız olsun, vali arkadaşlarımız olsun, kaymakam arkadaşlarımız olsun, biz gibi masum insanlar hayvancılık yapmaya zorlandılar. Pazarlarda sebze meyve satmaya zorlandılar. Çerezler satmaya zorlandılar. Yazıktır ya, günahtır ya. Herkesin çoluğu var, çocuğu var.
Bakalım bunu yapan insanlar bu kadar çoluğun çocuğun, bu kadar insanların ahını alıp göreceğiz ya. Yüce Mevla'nın da terazisi varsa bir gün mutlaka bu tecelli edecektir. Ama bunun yanında harbiden gerçekten devlete, vatana ihanet edip suçlu olan insanlar varsa onlara da hiç acımayın kardeşim. Hiç acımayın ya. Bekletmeyin bile kardeşim. Alın kellesini uçurun gitsin. Ama gerçekten masum insanları da ayırt etmeniz sizin göreviniz. Bakıyorum ya. Valiliğe bakıyorum. Yok kardeşim okul açılmış, yok kardeşim bilmem ne olmuş, yok şu. Ya sen önündeki dosyaları bitir kardeşim, bitir. Kaç tane dosya sonuçlandırdın ya? Ben sana klasör klasör dosya vermişim, klasör klasör evrak vermişim, klasör klasör mahkeme kararı vermişim. Adam kaldırıyor, bizi ihraç ettiriyor. Ya bu nedir ya? Ama bu film bitecek. Bu film bitecek. Mutlaka her başlayan filmin bir gün finali olacaktır. O finali de dört gözle bekliyorum. Herkese selamun aleyküm diyorum.